Herkese merhaba arkadaşlar. Hazırlamış olduğum bu devre NTC ısı sensörlü fan kontrol devresidir. Devre tam olarak nasıl çalışır mantığını sizlere kısaca anlatmam gerekirse, normalde bu devreyi daha önce hazırlamıştım, tasarlamıştım. Fakat ekstra olarak bir tane L7812 regülatör kullandım. Bu regülatör her ne kadar giriş kısmından yaklaşık 30 volt girmiş olsanız bile çıkış sonrasında direktmen 12 volta çevirerek, fanımızda 12 volt olduğu için sistem otomatik bir şekilde 12 volt üzerinden beslenerek çalışmasını sağlayacaktır. Burada kullanmış olduğum LM358 ile bu ısı sensörü sayesinde, şurada görmüş olduğunuz ısı sensörü sayesinde direnci arttırarak veya azaltarak dışarıdaki veya bulunduğu ortamın sıcaklığına göre fanımızı devreye sokacaktır. Şu anda sistem aktif. Sadece yapmamız gereken NTC sensörüne bir ısı işlemi uygulamak. Sonrasında fanımızın çalıştığını göreceğiz. Hemen şimdi bir NTC sensörümüze ısı işlemi uygulayalım. Burada görmüş olduğunuz trimpot sayesinde bulunduğu ortamın veya bulunduğu koşulun ince ayarını sağlayabilmemiz için bir tane trimpot kullandım. Dediğim gibi bu trimpot üzerinden fanımızın veya sensörümüzün sıcaklık hassasiyetini ayarlayıp fanımızın hangi derecede çalışmasını bu trimpot üzerinden belirleyebiliyoruz. Hemen şöyle bir ısı işlemi uygulayalım. Birazdan fanımız devreye girecek. Fanın devreye girdiğini ve çalışmasını gözlemlemenizi istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi fanım şu anda devreye girdi. NTC ısı sensörüm sıcaklığı algıladı. Sıcaklık gitti. Fanım durdu. Tekrardan bir ısı işlemi uygulayalım. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi fanım devreye girdi ve çektiğim zaman fanım bir süre sonra duracaktır. Çünkü NTC üzerine aldığı ısıyı kaybettikten sonra, yani soğuma işlemine geçtikten sonra fanım otomatik bir şekilde duracak. Burada dediğim gibi fanın hangi derecede çalışmasını ayarlayabileceğiniz trimpodum bulunuyor. Trimpod üzerinden hassasiyeti kısarak veya azaltarak NTC ısı sensörünün üzerine gelen sıcaklık sayesinde, tam olarak sistem dijital olmadığı için bir analog sistem olduğundan dolayı derece bazında herhangi bir bilgi veremiyorum. Buradaki kullanacak olduğunuz hassasiyet, bu modülü, bu devreyi hangi alanda kullanacaksanız ona göre kendiniz hassasiyetini ayarlayabilirsiniz. Sistem bu kadar arkadaşlar. Çalışma mantığı bu şekilde ilerliyor. Dediğim gibi buraya kullanmış olduğum regülatör sayesinde sisteme 30 volt dahi girsem çıkış kısmından ve fanımın beslemesi 12 volt olarak devam edecektir. Ek olarak söylemem gereken bir şey var ki bu devrede BD139 transistörü kullandım. Transistörün çıkışı maksimum 1.5 amper. 1.5 amperi aştığı zaman transistör arızalanabilir, yanabilir. Burada kullanmış olduğum toplamında 13.5 voltajlık bir, şurada 13.5 voltluk bir fanım toplamında 0.70 miliamper çekiyor. Yani 700 miliamper bile değil. O yüzden herhangi bir sorun olmadan bu fanı rahat bir şekilde kullanabilirim. Şöyle tekrardan bir NTC ısı sensörümüze sıcaklık işlemi uygulayalım. Görmüş olduğunuz gibi fanım tekrar devreye girdi. NTC'yi soğutuyoruz.
Soğuduktan sonra fanım duruyor. Çok fazla ısı işlemi uygulamadığım için erken ısınıp çok erken bir şekilde soğuyabiliyor. Gayet güzel bir devre oldu arkadaşlar. Yine bu devrenin tüm bilgileri videonun açıklama kısmındaki linkte mevcut. Umarım sizler için yararlı ve bilgili video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bu ve buna benzer projelerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.